Hayır demek, insanları üzmek demek. Hakkımda kötü düşünsünler istemiyorum. Hayır demeye utanıyorum. Alacağım tepkiden korkuyorum. Başkalarını hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum. İncinebilir, kızabilirler. Evet demek daha kolay. Merhaba, ben Saadet Şen. Küçük yaşlardan itibaren öğrendiğimiz şey, hayır dediğimizde insanlar kırılır, üzülür, bizi sevmezler, ilişkiler zedelenir. Evde ve okulda. Öğrendiğimiz bu baskı sayesinde sadece bizden büyüklere değil, arkadaşlıklarımıza ve iş dünyasına da sıçrayan bir evet krizi yaşanıyor. Her zaman iyi bir sebep vardır. Çok fazla zamanımı almaz, o kadar da önemli değildir, çok iyi bir niyetledir. Neye mal olur? Kendini başkalarıyla kıyaslayıp arkadaşlarına karşı eksik, suçlu hissetmemek için, yardım etmek için iyi hissetmiyorken iş üstlenmek kendine karşı dipten bir öfke yaratır. Başkalarına duyulan öfke bir gün geçer de kendine duyduğun öfke bir gölge gibi seni takip eder. Sonunda ilişkiye sıçrar. Hiç istemediğin bir anda, hiç istemediğin bir boyutta patlar. Başkalarının beklentilerini karşılamak gibi bir görevin yok. Bu senin de onlardan bir beklentin olduğunu gösterebilir. Kabul görmek, sevilmek ya da kızdırmamak gibi. İyilik olsun diye yaptıkların bir bakmışsın görevin olmuş. Niye güçlenemiyorum, başaramıyorum, sevilmiyorum diyorsan eğer kendine, al sana cevabı. Her şeyi sen yapamazsın. Yapabileceğinden daha fazlasına söz vermek, yaşadığın stres, kötü sonuçlar hayatını alt üst etmeye yeter. Kendi yapman gerekenleri bırakıp başkalarının yapması gerekenleri yapmak ilişkilerini, davranışlarını, huzurunu yok eder. Hiçbir şey olmaz, hemen hallettim diye düşünüyorsan hatırlatırım. Seni geri götürür. Seni karşındaki kişiden daha değersiz kılar, seni kendine olan saygıdan eder, seni karşındakinin gözünde küçültür. Herkes yardımın için talepte bulunacak. Tabii ki evet deyip sevdiklerini desteklemeyi seçebilirsin. Devamlı bir şekilde başkalarını desteklemekse kendini yok saymak, kendinden desteğini çekmek demektir. Bu seni kısa vadede de uzun vadede de incitir. Zamanın, enerjin, paran için talepte bulunmaya devam ederler. Bir sınırının olmadığını bilirler. Talep o kadar çoğalır ki yaptığın hiçbir şeyden yeterli ve iyi sonuç çıkmaz olur. Hayır dememek, kendi yol haritanda kalmamak, kendini daha az önemli bir konumda görmek, kendi önceliğini başkasına vermek demek.
Kendini, geleceğini feda etmek demektir. İhtiyaçlarını yok saymak, seni destekleyen seçimler yapmamak demek, kendini yok saymak demektir. Geleceğin için yapılması gereken bir şeyi başkalarına destek olabilmek için durdurmak demektir. Aklın, içgüdün, kalbin hayır derken evet dediğinde kendine sadakati bırakmak, gücünü, sana verilen hediyeyi yok saymak demektir. Hayır demek zaman, enerji ve akıl sağlığı ile ilgilidir, derdi benim öğretmenim. Zaman değerlidir ve kimseyi beklemez. Dikkatini dağıtıcı her şey odağını parçalar. Yiyebileceğinden daha fazlasını alırsan tabağındakileri ziyan edersin. Başkasının sorumluluğunu üstlendiğinde onun öğrenmesi gerekeni elinden alırsın. Onun gelişimini durdurursun. Yapmam gerekir diye düşündüğün her sefer yapmaya devam ettiğinde onun gelişimi zedelenir. O öğrenemez, sen kendin için yapman gerekeni kaçırırsın, herkes eksik kalır. Hayır dediğinde önemli alanlar için zaman açar, gereken zamanı yatırım olarak değerlendirirsin. Zamana yatırım yapmak geleceğini şekillendirecek, seni hedefine yakınlaştıracak. Hedefini bulmak için de, hedefin içinde yapman gerekenleri listelerken de, onlara odaklanırken de kaliteli zamana ihtiyacın olacak. Bölünmemiş, kırpılmamış, zayıflatılmamış zamana. Gerçekte yapman gerekenle yapmak zorundaymışsın gibi görünen şeyler çok farklı olabilir. Üretkenliğini bozar. Bir görev listen varsa her talepte kontrol edebilirsin. Hemen o anda cevap vermek yerine listeyi kontrol edeceğini söylemek nefes aldırabilir. Kendi öncelik sırana göre değerlendirir ve kararını belirlersin. Sınırlarını belirlemek kendine güvenini gösterir. Sağlam durmak başkasının saygısını, güvenini getirir. Ne istediğini bilen bir imaja herkes şapka çıkartır. Seni gerçekten seven ve önemseyenler saygı duyarken nezaketle söylenen bir hayır cevabına sen de çok değiştin deyip senden uzaklaşanlar olacaktır elbet. Senin için önemli olanı değerli bulmayanların kendiliklerinden gitmesi harika olabilir. Planlarını gerçekleştirmek için destek istemek, eğer sürekli değilse karşılıklı, saygı, netlik, zerafet ve mizahla dengelenmişse karşılıklı ve olumlu çözümler getirir. Sana sunulan teklif çok hoş görünüyor olabilir. Doğru yer ve zaman mı? Hedefin için doğru mu? Senin hayatın için doğru mu? Bilmen gerekir. Neye hayır dediğimizden çok neye evet dediğimize de dikkat kesilmeliyiz. Hedefin için gerekliyse, senin önceliğine uygunsa evet demek geri kalan her şey için hayır demektir. Önceliğin olana hakkını vermek seni güçlendirecek olan şeydir. Sen planın için özenle çalışırken dikkatini dağıtan, zihnini yoran, engel oluşturan kötü alışkanlıklara, düşüncelere, durumlara, olaylara, insanlara hayır demek seni sen yapacak şeydir. Hayatını değiştirmek mi istiyorsun?
Gerçekte sorumlu olduğun şeyleri fark etmen, gerçekte sana yararı olan şeyleri fark etmen, gerçekte hedefine hizmet edecek şeyleri fark etmen gerekiyor. Bu zamanı enerjini çoğaltır, doğru noktaya odaklanmanı sağlar, gelişmeni hızlandırır, üretimini arttırır, seni hayallerinle buluşturur, seni hak ettiğin yere taşır.